Merhaba arkadaşlar, Türkiye'nin yeryüzü şekilleri konusunu hallettik. Gelelim Türkiye'de iklim ve iklim elemanlarına. Türkiye'de sıcaklıktan, basınçtan, rüzgarlardan, nem ve yağıştan bahsedip sonra Türkiye'de görülen iklim tiplerini anlatacağız size. Gelelim Türkiye'de sıcaklığa. Şunu kesinlikle unutmayalım. Dünyanın enerji kaynağı, sıcaklık kaynağı güneştir. Bir yere güneş ışınları ne kadar dik açıyla geliyorsa güneş oraya daha fazla enerji yani sıcaklık verir. Gelelim Türkiye'de sıcaklığı etkileyen faktörlere. Türkiye'de sıcaklığı enlem yani güneş ışınlarının geliş açısı etkiler. Enleme bağlı olarak ülkemizin kuzeyine doğru gidildikçe sıcaklık ne yapar? Azalır. Enleme bağlı olarak ülkemizin kuzeyine gidildikçe sıcaklık azalır. Çünkü ülkemizin kuzeyine doğru güneş ışınlarının geliş açısı ne yapar? Daralır. Ülkemizin kuzeyine gidildikçe kuzey yarımkürede yer aldığım için güneş ışınlarının geliş açısı daralır ve buna bağlı sıcaklık azalır. Yine sıcaklığın dağılışını etkileyen bir diğer faktör yükseltidir. Atmosfer yerden yansıyan ışınlarla ısındığı için yerden yükseklere çıkıldıkça sıcaklık ne yapar? Azalır. O yüzden yüksek yerler genel itibariyle daha nedir? Soğuktur. Ülkemizde de batıdan doğuya doğru gidildikçe yükselti arttığı için genel itibariyle sıcaklık ne yapar arkadaşlar? Azalır. Yine sıcaklığın dağılışını rüzgarlar etkiler. Rüzgarlar geldikleri yerin havasını getirir. Örneğin Türkiye'ye kuzeyden gelen rüzgarlar kuzeyimizde kutup olduğu için soğuk etki yaratır. Güneyden gelen rüzgarlar ekvator çevresinden geldiği için sıcaklığı arttırır. Yine nemlilik, denizellik, karasallık. Nem havayı tutar. Aşırı ısınmayı, aşırı soğumayı ne yapar? Engeller. Nemli yerlerde, bulutlu yerlerde sıcaklık farkı nedir? Daha azdır ama karasal yerlerde sıcaklık farkı nedir? Daha fazladır. İşte Türkiye'de sıcaklığın dağılışı bunun gibi birçok faktör etkiler arkadaşım. Şimdi şunu kesinlikle unutmayalım. Günün en sıcak vakti ne zamandır? Öğleden sonra. Günün en soğuk vakti ne zamandır? Sabaha karşı. Neden? Ya şöyle düşün, sen sobayı ilk yaktığında mı ev daha sıcak? Birkaç saat sonra mı? Tabii birkaç saat sonra. Neden? Isı birikiyor. İşte biz güneşi en dik açıyla öğle vakti alıyoruz ama ısı birikiminden dolayı günün en sıcak vakti öğleden sonra iki üç gibidir. Günün en soğuk vakti de sabaha karşı. Örneğin güneş yedide mi doğacak? En soğuk vakit altı yedi arası. Neden? Akşam olunca soba sönüyor. Soba söndüğünde mi ev daha soğuktur yoksa soba söndükten birkaç saat sonra mı ev daha soğuktur? Tabii ki de birkaç saat sonra. Akşam olduğu zaman gündüz güneşten aldığın enerji uzaya yansıyor, yansıyor, yansıyor ve sabaha karşı en az enerjinin bulunduğu vakit olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da ne yapmayalım? Unutmayalım. Şimdi Türkiye'nin en sıcak ayları Temmuz, Ağustos, en soğuk ayları da Ocak, Şubat'tır. Şimdi Türkiye'ye güneş ışınlarını en dik açıyla ne zaman geliyordu? yirmi bir Haziran'da. Ama Türkiye'nin en soğuk ayları ne zamanmış? Temmuz, Ağustos. Neden? Isı birikiminden dolayı. Neden? Isı birikiminden dolayı. Peki En soğuk aylarımız ne zaman? Ocak, Şubat. Peki Türkiye'ye güneş ışınları en eğik açıyla ne zaman geliyordu? yirmi bir Aralık'ta. Ama en soğuk aylar ne zamanmış? Ocak, Şubat. Neden? Isı, ısı kaybından dolayı. Neden? Isı kaybından dolayı arkadaşım. Türkiye'nin en sıcak aylarının Temmuz, Ağustos, en soğuk aylarının Ocak, Şubat olması Türkiye'nin aynı zamanda kuzey yarımkürede yer aldığının bir göstergesidir. Kuzey yarımkürede yer aldığının bir göstergesidir. Yine şuna dikkat edelim. yirmi üç Eylül'de güneş nereye dik geliyordu? Ekvatora. yirmi bir Mart'ta güneş nereye dik geliyordu? Ekvatora. E Mart'ta da Eylül'de de yirmi üç Eylül'de de güneş nereye dik açıyla geliyormuş? Ekvatora. O zaman Mart ve Eylül'de de Türkiye'ye güneş ışınlarının geliş açısı yaklaşık aynı mı? Evet. Ama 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 baktığımız zaman Eylül ayı sıcaklık ortalaması Mart ayı sıcaklık ortalamasından daha yüksektir. Neden? Gelinmekte olan mevsim, yani ısı birikimi, ısı kaybıyla. Sen Eylül'e yazdan geliyorsun, ısı birikimi var. Ama Mart'ta nereden geliyorsun? Kıştan geliyorsun, ısı kaybı var. Unutma, Eylül ayı sıcaklık ortalaması Mart ayı sıcaklık ortalamasından daha yüksektir. Neden? Çünkü sen Eylül'e yazdan, Mart'a kıştan geliyorsun, ısı birikimi, ısı kaybından. Yine Eylül ayının Mart ayından daha sıcak olması da Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer aldığını gösterir mi? Tabii ki de gösterir. Bunu da kesinlikle unutmayalım arkadaşım. Güzel. Gelelim Türkiye'de yazın nere sıcak, kışın nere sıcak? Tabii sana şöyle bir soru sorulmayacak. Türkiye'de yazın en sıcak bölge nere, kışın en soğuk bölge nere diye. Sen bölgeleri bilerek iller bazında çıkarımlar yapacaksın arkadaşım. Örneğin Temmuz ayında aşağıda verilen şehirlerin hangisinde maksimum nem daha fazladır diyor. Maksimum nemin fazla olabilmesi için birazdan anlatacağız. Sıcaklığın fazla olması lazım. Ha, bu soruda sana ne demek istiyor? Temmuz ayında, Temmuz ayında aşağıdakilerin hangisi daha sıcak diyor. E Temmuz ayında en sıcak bölge neresiydi? Ha, Güneydoğu. O zaman şıklarda Güneydoğu'dan bir il arayacaksın. İşte sen, sen, sen bu bilgileri, bu bilgileri il bazına indirip soruları çözeceksin. Şimdi Türkiye'de yazın en sıcak bölge neresi? Güneydoğu Anadolu bölgesi. Yazın en sıcak bölgenin Güneydoğu Anadolu bölgesinin olmasının sebebi enlem ve nedir arkadaşım? Karasallıktır. Enlem ve nedir? Karasallıktır. Şimdi baktığımız zaman Güneydoğu'nun, Güneydoğu'nun, Güneydoğu Anadolu bölgesinin Akdeniz'den sıcak olmasını sen enlemle açıklayamazsın. Güneydoğu'nun Akdeniz'den sıcak olmasını sen enlemle açıklayamazsın. Çünkü yaklaşık aynı enlemdeler. Ama Güneydoğu'nun yazın diğer coğrafi bölgelerimizden daha sıcak olmasının sebebi nedir? Enlemdir. Ekvatora daha yakın olması. Ama ama Akdeniz'den sıcak olması sebebi enlem değil, karasallıktır.
Şimdi Güneydoğu karasal ama Akdeniz denizel. Akdeniz'de ne var? Nem var. Nem. Havanın aşırı ısınmasını, aşırı soğumasını ne yapar? Engeller. Nemli yerlerde sıcaklık farkı ne demiştik? Az demiştik. Yazın Güneydoğu ısınıyor da ısınıyor. Karasal, ona dur diyecek bir şey yok ama Akdeniz'deki nem Akdeniz'in yazın Güneydoğu kadar ısınmasını engelliyor. O yüzden Türkiye'de yazları en sıcak bölge Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Sebebi neymiş? Enlem ve karasallık. Peki kışları en sıcak bölge neresi? Kışları en sıcak bölge neresi? Akdeniz. Bunun sebebi ise enlem ve denizelliktir. Enlem ve denizellik. E şimdi sen kışın Akdeniz'in Güneydoğu'dan sıcak olmasını enlemle açıklayabilir misin? Hayır. Neden? Aynı enlemdeler. Ama Akdeniz'in diğer bölgelerden daha sıcak olmasının sebebi nedir? Enlemdir. Ekvatora daha yakın olması, güneşi daha büyük açılarla almasıdır. Değil mi? Ama Akdeniz'in Güneydoğu'dan sıcak olmasını sen dediğim gibi enlemle açıklayamazsın. Neyle açıklayacaksın? Denizellik, nemlilikle. Kışın ülke geneli soğuduğu gibi Güneydoğu ve Akdeniz'de soğuyor. Güneydoğu soğuyor da soğuyor. Ona dur diyecek bir şey yok ama Akdeniz'deki nem Akdeniz'in yazın Güneydoğu kadar ısınmasını engellediği gibi kışın da Güneydoğu kadar soğumasını engelledi. O yüzden kışın nemlilikten, denizellikten dolayı Akdeniz Güneydoğu'dan nedir? Daha sıcaktır arkadaşım. Bunu da özellikle ne yapmayalım? Unutmayalım. Kışın en soğuk bölge neresi? Tabii ki de Doğu Anadolu bölgesi değil mi? Özellikle Doğu Anadolu'nun Doğu Anadolu'nun kuzeydoğusu dediğimiz, Doğu Anadolu'nun kuzeydoğusu dediğimiz Erzurum, Kars çevresi. Şimdi kışın en soğuk bölgenin Doğu Anadolu bölgesi olması enlemle ne yapar arkadaşım? Çelişir. Normalde bizim kutuba en yakın bölge Karadeniz. Her zaman güneş ışınlarını en eğik açılarla alan bölge Karadeniz. En soğuk olması gereken bölge her zaman Karadeniz ama yükseltiden dolayı, yükseltiden dolayı Türkiye'de kışları, Türkiye'de kışları en soğuk olan bölge Doğu Anadolu bölgesi. Unutma, yükseltiye bağlı da karasallık şiddeti ne yapıyor zaten? Artıyor, artıyor. Yani kışlar en soğuk bölgenin Doğu Anadolu olması sıcaklık enlem ilişkisine ne düşer? Ters düşer. Sıcaklık enlem ilişkisine ters düşer. Yıllık sıcaklık farkı en fazla olan bölge nere? Tabii ki yine Doğu Anadolu. Yıllık sıcaklık farkı en az olan ise Karadeniz'dir. Şimdi bakın şunu unutmayalım. Nem havayı tutar. Aşırı ısınmayı, aşırı soğumayı engeller dedik. Kıyılarda sıcaklık farkı iç kesimlere göre nedir? Daha azdır. İç kesimlere göre daha azdır. Ama ama hangi kıyımız daha nemli? Karadeniz. O yüzden yıllık ve günlük sıcaklık farkı en az olan bölge Karadeniz'dir. Değil mi? Karadeniz ne yazın aşırı sıcak ne kışın aşırı soğuktur. Yıllık sıcaklık farkı en fazla da Doğu Anadolu, özellikle Erzurum, Kars. Yükseltiye bağlı karasallık şiddeti arttığı için aşırı ısınma, aşırı soğuma gerçekleşiyor. Erzurum'da kışın eksi otuz kırklara kadar yer yer inebilirken yazın otuz otuz beş derecelere kadar çıkıyor. Farka bak, altmış yetmiş dereceleri bulabiliyor. Onu da kesinlikle ne yapmayalım? Unutmayalım arkadaşım. Bunları unutmayalım. Gelelim Bir gerçek sıcaklık var, bir de indirgenmiş sıcaklık. Nedir bunlar? Gerçek sıcaklık kalbimizdeki değeri karşıya yansıttığımız mı? Hayır tabii ki de. Gerçek sıcaklık termometrenin ölçtüğü sıcaklık. Sıcaklık termometreyle ölçülür biliyorsun. Sen bir yere gittin, açtın termometrenin sıcaklığı ölçtün. on yirmi ne çıktı? Bu oranın ne sıcaklığıdır? Gerçek sıcaklığıdır. Örneğin bin metrelik bir dağımız var ve bu dağda bir X noktası var. X'in gittim yanına sıcaklığını termometremi açtım, sıcaklığını ölçtüm. Diyelim ki on iki derece çıktı. O zaman bu X'in ne sıcaklığıdır arkadaşım? Gerçek sıcaklığıdır. Peki indirgenmiş sıcaklık ne? İndir diyor, indir. Neyi indireceksin? Yükselti indireceksin. Yükseltiyi gözünün önüne almayacaksın. İndirgenmiş sıcaklık deniz seviyesindeki sıcaklıktır. Bir yerin yükseltisini gözünün önüne almadan deniz seviyesindeymiş gibi kabul edilerek hesaplanan sıcaklığına indirgenmiş sıcaklık denir. Atmosfer yerden yansıyan ışınlarla ısındığı için yerden yükseklere çıkıldıkça sıcaklık azalır. Her iki yüz metre yukarı çıktığında sıcaklık bir derece azalırken her iki yüz metre deniz seviyesine yaklaştığın zaman sıcaklık bir derece artar. Bak şimdi X'in sıcaklığı kaç dereceydi? on iki derece. Kaç metrede ama? bin metrede. Ben X'in yükseltisi yokmuş gibi deniz seviyesinde kabul edip sıcaklığını hesaplarsam kaç çıkacak bakalım. Ben bin metreden sekiz yüz metreye inersem sıcaklığım bir derece artmaz mı? iki yüz metre deniz seviyesine yaklaşıyorum. on iki idi sıcaklığım on üç oldu. Bir daha indim on dört derece. Bir daha indim on beş. Bir daha indim on altı. Bir daha indim on yedi. İşte gördüğün gibi X'in yükseltisini gözümüzün önüne almadan deniz seviyesindeymiş gibi sıcaklığını hesaplasaydık o zaman sıcaklığı ne çıkacaktı? on yedi. İşte bu da X'in neyi sıcaklığıdır? İndirgenmiş sıcaklığıdır. Buradan ne yorum çıkıyor arkadaşlar? Yükseltinin fazla olduğu yerlerde gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark fazladır. Bu fark nerede fazla? Tabii ki de Doğu Anadolu'da. Nerede az? Yükselti ortalamasının az olduğu Marmara'da. Ama bize böyle gelmeyecek. Aşağıda verilen illerin hangisinde gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark daha azdır? A. Konya. B. Rize. Tabii ki cevaba ne diyeceksiniz? Konya diyeceksiniz. Hayır tabii ki de Rize deniz kenarında. Rize burada. Şunu kesinlikle unutmuyoruz. Bir yer deniz kenarındaysa gerçek sıcaklığı da indirgenmiş sıcaklığı da hemen hemen aynıdır. Burada yükseltiye bakacağız. Konya şehri bin metreye kurulmuş. Ama Rize deniz kenarında sıfır metrede diye bilirsin. Sana hangisinin gerçek sıcaklığıyla indirgenmiş sıcaklığı arasındaki fark fazladır azdır diye soru geldiği zaman hangisinin denize kıyısı var, hangisinin yok, buna bakacaksın. Ondan sonra da işin içinden çıkamazsan bölgesine bakacaksın arkadaşım. Unutma, bir yer deniz kenarındaysa gerçek sıcaklığı da indirgenmiş sıcaklığı da nedir arkadaşım? Aynıdır, aynıdır, aynıdır. Bunu kesinlikle ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz, unutmuyoruz, unutmuyoruz. Gelelim biri başka şey. Şimdi Ö S Y M'nin şu tarz sorular da var. Örneğin bak Antalya diyelim on derece sıcaklığa sahip. İzmir diyelim dokuz derece sıcaklığa sahip. İzmir dokuz derece sıcaklığa sahip. Samsun sekiz derece sıcaklığa sahip. Van ilimizde yedi derece sıcaklığa sahip olsun. Antalya, İzmir, Samsun ve Van. Şimdi Antalya'nın İzmir'den, Van'dan, Samsun'dan sıcak olmasının sebebi nedir? Enlemdir. Ekvatora yakın olması, güneşi daha büyük açılarla almasıdır. Peki İzmir'in Antalya'dan daha soğuk olması sebebi nedir? Enlem. İzmir'in Samsun'dan daha sıcak olmasının sebebi nedir? Enlem. Ama sen İzmir'in Van'dan daha sıcak olmasını enlemle açıklayamazsın. Gördüğün gibi İzmir'le Van hemen hemen aynı enlemdedir. Eğer unutma, aynı enlemde yer alan iki noktanın sıcaklığı farklıysa bu sıcaklık enlem ilişkisine ters düşer. Sen bunu enlemle açıklayamazsın. Çünkü farklı bir enlemdeymiş gibi görüntü var. İzmir neden Van'dan daha sıcaktır? Yükseltisi daha az denizel. Van İzmir'den neden daha soğuktur? Yükseltiye bağlı karasallık şiddetinden dolayı. Peki Samsun'un İzmir ve Antalya'dan soğuk olmasının sebebi nedir? Enlem. Değil mi? Kutuba daha yakın, güneş ışınlarını daha iyi açılarla alıyor. Ama sen Samsun'un Van'dan sıcak olmasını enlemle açıklayamazsın. Van güneş ışınlarını yıl boyunca Samsun'dan daha büyük açılarla alır. Van'ın her zaman Samsun'dan daha ne olması lazım? Sıcak olması lazım. Ama özellikle kış mevsiminde Karadeniz kıyıları, özellikle Samsun Van'dan nedir? Daha sıcaktır. Bu sıcaklık enlem ilişkisine ters düşer. Sen bunu enlemle açıklayamazsın. Samsun neden Van'dan daha sıcaktır? Denizellik, nemlilik. Van Samsun'dan neden daha soğuktur? Yükselti, karasallık. Özellikle bu tarz sorularımız var. Bunlara dikkat edelim. Hangi ikisi arasındaki sıcaklık farkının temel nedeni enlemdir? Hangisi sıcaklık enlem ilişkisine ters düşer diye bu şekilde sorularımız var. Onu, onu kesinlikle ne yapmayalım arkadaşım? Unutmayalım, unutmayalım. Şimdi izoterm haritalarına baktığımız zaman ise izoterm demek eş sıcaklık eğrisi demek. Örneğin diyelim ki bakın şu noktaların hepsi on derece sıcaklığa sahip. Ben aynı yani eş sıcaklığa sahip noktaları birleştirdim ve bir tane eğri elde ettim mi? Evet. İşte biz buna eş sıcaklık eğrisi yani izoterm eğrisi denir. Ö S Y M bize bir Türkiye'nin Ocak ayı, Temmuz ayı bilmem ne izoterm haritasını verip bize bunu yorumlamamızı isteyebilir arkadaşım. Bize bunu yorumlamamızı isteyebilir. Özellikle izoterm haritalarında izoterm haritası gerçek izoterm haritası mı? İndirgenmiş izoterm haritası mı? Buna dikkat etmemiz lazım. İndirgenmiş izoterm haritası mı? Buna dikkat etmemiz lazım. Eğer bize indirgenmiş bir izoterm haritası veriyorsa o haritada sıcaklığın dağılışında yükseltinin etkisi yoktur. İndirgenmiş harita diyorsa şıklarda yükselti vardır. Ağzının üstüne yapıştır gitsin, o ifade nedir arkadaşım? Yanlıştır, yanlıştır ama gerçek derse sıkıntı yok. Ama bize genellikle hangi harita verilir? İndirgenmiş izoterm haritası verilir. Örneğin arkadaşım burada çizdim ben senin için, sizin için. Türkiye'nin, Türkiye'nin, Türkiye'nin Ocak ayı, Ocak ayı indirgenmiş izoterm haritası. Ocak ayı indirgenmiş izoterm haritasını ben size çizdim. İşte bunu verip bize yorumlamamızı isteyecekler. Bunu verip bize yorumlamamızı isteyecekler. Buradan ne gibi yorumlar çıkar? Baktığımız zaman işte izotermler diyor ikişer derecelik aralıklarla çizilmiştir. Evet, baktığın zaman on, sekiz, altı, dört, iki diye gidiyor. Evet, izotermler ikişer derecelik aralıklarla çizilmiştir kardeşim. İzotermlerin, izotermler diyor enlemle birebir uyumludur. İzotermler enlemle birebir uyumlu değil. Enlem dümdüz bir çizgi değil mi? E burada böyle bir şey var mı? Hayır tabii ki de. İzotermler enlemle birebir uyumlu değil kesinlikle. En soğuk yerler, en soğuk yerler ülkenin kuzeydoğusudur diyor. Erzurum kar çevresidir. Evet, en soğuk yerler gördüğünüz gibi ülkenin kuzeydoğusudur. Erzurum kar çevresidir diyor. Bunda da sıkıntı yok. Ve diyor ki Erzurum Kars'ın soğuk olmasında yükselti etkilidir diyor. Hayır tabii ki de. Ne demiştik arkadaşım? İndirgenmiş. Eğer sana indirgenmiş verirse yükseltiyi göz önüne almıyorsun. Bu izoterm haritalarında bak tekrar ediyorum. İndirgenmiş verirse yükseltiyi, yükseltiyi, yükseltiyi göz önünde bulundurmuyorsun. Bulundurmuyorsun ama şöyle dese soruda indirgenmiş harita var yine. Erzurum Kars soğuk olması da karasallık etkili. Evet, sonucunda indiriyorsun ama yükseltisini göz önünde almıyor. Sonuçta burası karasal, denizel bir yer değil arkadaşım. Onu da ne yapmayalım? Unutmayalım. Yine başka ne gibi yorumlar çıkar? Bu haritada diyor en yüksek sıcaklıkla en düşük sıcaklık arasındaki fark ne kadardır? Bu haritada en yüksek sıcaklıkla en düşük sıcaklık arasındaki fark ne kadardır? Bak en fazla onu görmüş, en az eksi dördü görmüş. O zaman bu haritada en yüksek sıcaklıkla en düşük sıcaklık arasındaki fark on dört derece midir? on dört dereceden fazla mıdır, az mıdır? Tabii ki de on dört dereceden fazladır. Bak arkadaşım, bu çizginin üstündeki tüm noktalar kaç dereceymiş? on derece. E, X'in sıcaklığı kaç? on dereceden fazla. Ama on iki ve daha üstü değil olsa bize çizmesi lazım. Yani bu haritada sıcaklığı on derecenin üstünde olan yer var mı? Var. Ama ondan ne kadar fazla bilemiyorum. E peki Y'nin sıcaklığı kaç arkadaşım? Eksi dörtten daha az. Eksi dörtten daha az. Eksi altıda değil. Eksi dörtte altı bir, eksi dört ile altı arasında bir şey. E, bu haritada sıcaklığı eksi dörtten az olan yerde var. O zaman fark on dört dereceden ne çıkar arkadaşım? Fazla çıkar. Klasik Türk mantığı ondan dördü çıkar, on dörttür deme. Buranın sıcaklığı ondan fazla. Buranın sıcaklığı eksi dörtten az. O yüzden bu haritada sıcaklık farkı on dört dereceden nedir arkadaşım? Fazladır. Özellikle bu yoruma dikkat edelim. Başka ne gibi ifadeler gelir? İşte Akdeniz kıyılarında sıcaklık on derecenin üstündedir. Evet bak on derecenin üstünde. Ege kıyılarında sıcaklık değişimi, sıcaklık değişimi Akdeniz kıyılarına göre fazladır. Evet bunlarda ne yok arkadaşım? Sıkıntı yok. Özellikle dediğim gibi bu haritalarda bir indirgenmiş mi diyor. Ona dikkat et. İki, şu sıcaklık farkına dikkat et. Geriye kalanlar genelde haritada direkt Gözünüzle görebileceğiniz, karıştırmayacağınız şeyler. Bu Temmuz ayı olur, Ocak ayı olur, Şubat ayı olur, yıllık olur. Dedim bir haritada bize ne vermiş? Ne ayını vermiş, indirgenmiş mi vermiş, gerçek mi vermiş? Ona dikkat et. Tamam mı? Ona göre sorularını çöz. Türkiye'de sıcaklıkla ilgili söylememiz gereken şeyleri söyledik arkadaşım. Gelelim arkadaşlar Türkiye'de etkili olan basınç merkezlerine. Biliyorsunuz dünyayı çepeçevre saran gaz küreye biz atmosfer diyoruz. Bu atmosferdeki gazların bir ağırlığı yok mu? Var. İşte atmosferdeki gazların yeryüzüne bize yaptığı baskıya, ağırlığa, kuvvete biz atmosfer basıncı diyoruz. Şimdi bir alçak basınç vardır, bir de yüksek basınç vardır. Isınan hava genişler, hafifler ve yükselir. Yere yaptığı baskı azalır, alçak basınç oluşur. Soğuyan hava büzüşür, ağırlaşır ve çöker. Yere yaptığı baskı artar ve bunun sonucunda ne basınç oluşur? Yüksek basınç oluşur. Olayın mantığı budur. Şimdi arkadaşım, şimdi arkadaşım, Türkiye'de ne zaman hangi basınç merkezi etkili? Etkilediği zaman Türkiye'de nasıl nasıl bir sonuç ortaya çıkıyor? Bunları bilmemiz lazım. Ö S Y M bize özellikle basınç konusunda bunları soruyor. Yani hangisi etkili olursa ne olur? Neler olmaz, ne zaman kar yağar gibi bize bu tarz şeyler soruyor. Şimdi baktığımız zaman Türkiye'yi kuzeydoğudan Sibirya termik yüksek basıncı, güneydoğudan Basra termik alçak basıncı, kuzeybatıdan İzlanda dinamik alçak basıncı, güneybatıdan ise Asor dinamik yüksek basınç etkiler. Dikkat ettiyseniz Sibirya ve Basra termik, İzlanda ve Asor dinamik. İşte bakın bu termik basınçların Türkiye'yi etkilemesinin sebebi Türkiye'nin özel konum şartlarından kaynaklanır. Ve bunlar mevsimliktir. Sadece bir mevsim etkili olur. Sonra da bunları ne yapamazsın? Bulamazsın. Sibirya ve Basra'nın Türkiye etkilemesi Türkiye'nin özel konumu. Bak kışın sen soğuksun da burada Sibirya kara kütlesi var. Orası daha soğuk. Orası daha soğuk olduğu için sana göre bir Sibirya termik yüksek basıncı. Yazın sen sıcaksın ama burada Basra körfezi var. Burası sana göre daha sıcak olduğu için burası da nedir arkadaşım? Sana göre bir alçak basınç alandır. Ama İzlanda ve Asor dinamik basınçlarının oluşmasında dünyanın günlük hareketi etkilidir. Eksen hareketi etkilidir. Ve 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 dünyanın durduğu gün var mı? Yok. O yüzden o yüzden o yüzden İzlanda ve Asor Türkiye'yi yıl boyunca etkiler ve Türkiye'de bunların görülmesi Türkiye'nin bulunduğu enlem değerlerinden otuz altmış derece enlemleri arasında olmasından ne yapar? Kaynaklanır. Unutma arkadaşım. Termik termik, dinamik dinamik, yüksek yüksek, alçak alçak, termik termik, dinamik dinamik, yüksek yüksek, alçak alçak. Değil mi? Bunları unutma. Gelelim bunlar Türkiye etkilediği zaman ne olur? Basra termik alçak basıncı sadece ama sadece yazın etkilidir. Ve etkili olduğu zaman sıcaklığı ve kuraklığı ne yapar? Arttırır. Özellikle çok güçlü bir basınç merkezi değildir. Özellikle Güneydoğu etkisi altına alır. Ve çıkmış bir K P S S lisans sorusu. Türkiye etkileyen aşağıdaki basınç merkezlerinden hangisi muson sisteminin bir parçasıdır? Cevap Basra termik alçak basıncıdır. Değil mi? Güneydoğu Asya var arkadaşım. O taraftan geldiği için Muson sisteminin bir parçasıdır diye ifade ediyoruz. Gelelim Asor'a, dinamik, yıl boyunca etkili ama bize asıl etkisini ne zaman gösterir? Yazın gösterir. Asor bir sokulur, Türkiye'nin büyük bir bölümünü etkisi altına alır. Buradan da Basra sokulur, etkisi altına alır ve Türkiye'ye gelen de yazlar genel itibariyle ne geçer? Sıcak ve kurak geçer. Türkiye'de yazları yağış alan yerler bir Karadeniz kıyıları, bir de neresidir arkadaşım? Erzurum, Kars çevresidir değil mi? Bunu unutmayalım. Bize soracaklar. Türkiye'de yazların sıcak ve kurak geçmesine neden olan basınç merkezleri Asor ve Basra. Bize soracaklar Türkiye'nin büyük bir bölümünü etkisi altına alıp büyük bir bölümünde yazların sıcak, sıcak kurak geçmesine neden olan basınç merkezi diyecekler Asor. Bu Asor ne hocam dersen Afrika'nın doğusunda, daha doğrusu batısında Asor adaları var. O taraftan geldiği için biz Asor demişiz arkadaşım. Basra'da Basra Körfezi'nden geldiği için Basra basıncı diye ifade ediyoruz. Adam diyor ki bize soruda Antalya, İzmir, Aydın çok hoştur ama diyor yazın yanıyor, yanıyor diyor. Bir gram yağış yok, denizin kenarındalar ama diyor. Neden? Neden? Tabii ki de Asor'dan. Asor dinamik yüksek basıncından. Yüksek basınçta hava alçalır mı, yükselir mi? Ha, alçalır. Alçalan havanın yere yaptığı baskı artar. Adam diyor ki Antalya'da neden yazlar sıcak kurak geçiyor? Alçalıcı hava hareketi. Olur mu? Evet. Alçalıcı hava hareketi demek ne demek? Yüksek basınç demek. Evet, Antalya'da neden yazlar sıcak kurak geçiyormuş? Asor basıncından. Yani yüksek basıncın etkisi altına girmesinden. Yani alçalıcı hava hareketinden. Bunu kesinlikle ne yapma? Unutma arkadaşım. Gelelim Sibirya ve İzlanda'ya. Sibirya termik. Sadece kışın etkili. Sadece kışın etkili. Değil mi? Kuzeydeki Sibirya kara kütlesinden geliyor. Bize getirse getirse ne getirir? Kuru soğuk. Yani biz o kuru soğuğa ne diyoruz? Ayaz diyoruz. Karasal kökenli olduğu için çok nemli değildir ama yine az da olsa kar getirir mi? Getirir. Bazen Karadeniz üzerinden gelir, Karadeniz kıyılarına falan kar yağışına da neden olur. İzlanda dinamik, yıl boyunca etkili ama asıl ne zaman etkili? Kışın etkili. Asıl etkisini kışın gösteriyor. İzlanda var değil mi? Atlas Okyanusu'nda İzlanda adasından o taraftan geldiği için İzlanda basıncı diye ifade ediyoruz kardeşim. Ve bu, bu bize bol bol kar yani yağış getirir. Şimdi biz Türkiye olarak bazı kışlar Sibirya'nın, bazı kışlar İzlanda'nın etkisi altına gireriz. Eğer Sibirya güçlü olur, sokulursa İzlanda'nın girmesine izin vermez. Ve o kış memlekete birkaç sefer kar yağar, dona çeker. Buzun üstünde kaya kaya gider gider gelirsin. Sabah okula, dershaneye bir gelirsin, kulağın kuyruğun donmuştur. Burnun ucu kıpkırmızıdır. Beynin ikinci derste donu anca çözülür. Ama bizi Sibirya değil de kışın İzlanda etkisi altına alırsa yine kış soğuk olur ama öyle çok soğuk olmaz. Memlekete bol bol kar yağar. Memlekete bol bol kar yağar. Yollar kapanır, okullar tatil olur. Yollar kapanır, okullar tatil olur kardeşim. Bunu da ne yapmayalım? Unutmayalım. Peki bir yorum katalım.
Diyor ki adam, Türkiye'de kışın İzlanda etkiliyken yerini Sibirya'ya bırakmıştır. İzlanda etkiliyken Sibirya sokulmuş ve Sibirya etkili olmaya başlamış. E bunun sonucunda ne olur? Kar yağışı azalır mı? Evet. İzlanda daha fazla kar getiriyordu. Soğuk, e, yani don olayı artar mı? Sıcaklıklar düşer mi? Evet. Sibirya değil mi? Daha soğuktu. Kuru soğuk getiriyordu. Ayaz oluşumu artar mı? Evet. Peki güneşlenme süresi artar mı? Evet. İzlanda bol kar getiriyordu. Ama Sibirya kuru soğuk getiriyor. Kuru soğuk olunca bulut olmaz. Bulut olmayınca da güneşi daha fazla görürsün. O yüzden İzlanda'dan Sibirya'ya geçtiğimiz zaman güneşlenme süremiz ne yapar? Artar ama bu sıcaklığın artması anlamına gelmez. Kışın güneşi görsen ne olur ki? Geliş açısı çok küçük. Gündüz aldığın az bir enerji gece zaten nereye yansıyor? Uzaya yansıyor arkadaşım. Onu da kesinlikle unutmayalım. Sorarlarsa yazların sıcak kurak geçmesine neden olan Basra ve Asor. Sorarlarsa kışları etkili olan özellikle, özellikle kışın etkili olan derlerse İzlanda ve Sibirya. Ama şuna dikkat edelim. Bakın asıl etkisini kışın gösterir diyoruz bak. Bu yazın etkisiz olduğu anlamına gelmez İzlanda'nın. Yıl boyunca etkili. Ama bize asıl ne zaman sokulabiliyor? Kışın. Ha yazın da bazen fırsatını bulursa sokulabilir. Asor yıl boyunca etkili. Asıl etkisini yazın gösterir diyoruz. Bu kışın gelemeyeceği anlamına gelmez. Kışın bunlar daha güçlü olduğu için Asor'un girmesine pek izin vermez. Bu dinamikleri unutmayın. Yıl boyunca etkili arkadaşım. Yıl boyunca, yıl boyunca, yıl boyunca. Ama bu asıl kışın güçlü, ama bu asıl yazın güçlü. Bunları kesinlikle ne yapmayalım? Unutmayalım. Termik termik, dinamik dinamik. Yüksek yüksek, alçak alçak. Sibirya ve Basra'nın etkilemesi özel konum, göreceli konum. İzlanda ve Asor'un Türkiye etkilemesi matematik konum yani enlemdir. Bir diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.